Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisi başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu uyumu herkesin merak konusu oldu. Herkes Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'nu birbirine çok yakıştırdı. Özel hayatta da sevgili olmasını herkes istedi arkadaşlar. Muhteşem oyuncular, Emanet dizisinin başrol oyuncuları Sıla ve Halil İbrahim Ceyhan'ın en güzel görüntülerini topladık. Sizler için özel video hazırladık. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.